iki numaralı The Seloniki Tale son yarışlarında istikrarlı bir performans sergileyen The Seloniki Tale, son altı yarışında bir V E bir lik elde etti. Kilo dezavantajı olmasına rağmen yüksek performansı ile yarışın favorisi olarak öne çıkıyor. beş numaralı Speedy Soul son yarışında iyi bir sonuç almış olan Speedy Soul, özellikle son altı yarışında üst sıralarda yer aldı. Hızlı ve atak bir yarış sergileyerek sürpriz bir başarı elde edebilir. dört numaralı Aegean Spring Aegean Spring son yarışlarında bir nokta lik elde etme başarısı gösterdi. İyi bir jokeyle desteklenen bu ata dikkat etmekte fayda var. üç numaralı Kral Döker son altı yarışta bir, bir, üç gibi iyi derecelerle dikkat çekiyor. Genç yaşı ve yetmiş bir handikapı ile öne çıkıyor. altı numaralı Empire of the Star son altı yarışta bir, bir, iki gibi başarılı sıralamalar elde etti. yetmiş altı handikapı ile bu yarışta güçlü bir performans göstermesi bekleniyor. beş numaralı Everything Alright son altı yarışta dört, iki, iki dereceleri ile iyi bir form grafiği sergiliyor. seksen dört handikapı ile yarışta şanslı atlar arasında. bir numaralı Bocce son altı koşusundaki dereceleri oldukça tatmin edici. Özellikle en son koştuklarında beş sırada bitirdi. Jokeyinin de tecrübeli olması şansını artırıyor. altı numaralı Renovatio son altı koşusunda bir sırayı elde etmesi dikkat çekici. Elindeki handikap puanı da onu avantajlı bir konuma sokuyor. dört numaralı Kizim Utkun son altı koşusundaki genel performansı tatminkar. Özellikle son dört derecesi, yarışta yarışabilecek bir potansiyeli olduğunu gösteriyor. üç numaralı Thunder Jest son altı koşusunda çok iyi dereceler elde etti ve genel performansı oldukça üst düzey. Handikapı seksen üç ile çok rekabetçi bir konumda. dört numaralı Aegean Queen son altı koşusunda bir geldiği üç yarış ile dikkat çekiyor. Handikapı yetmiş bir ile güçlü bir rakip. bir numaralı Bird Rose konsantrasyonu yüksek. Son altı yarışında sürekli iyi derecelerde yer aldı. Handikapı yetmiş dört ile yarışta öne çıkabilir. yedi numaralı Sweet Sacrifice son yarış performansı dikkate değer. Ancak son dört koşusunda dalgalı sonuçlar aldı. Handikapı seksen dokuz ile rekabetçi.
bir numaralı Özbucak son altı yarışında birincilik elde etti. Formda bir at ve altmış beş handikap puanı ile dikkat çekiyor. iki numaralı Turbo King son altı yarışındaki performansı iyi. altmış altı handikap puanı ile mücadelede güçlü bir rakip olabilir. dört numaralı Yaşar Bey'i son altı yarışında birincilik elde etti ve seksen dört handikap puanı ile güçlü bir at olarak öne çıkıyor. beş numaralı Zagros Aslanı son yarışında ikinci, üç ve beş olarak farklı sonuçlar elde etti. seksen handikap puanı ile iyi bir şansı var. üç numaralı Has Tarkan son altı koşusundan aldığı dereceler itibarıyla istikrarlı bir performans sergileyen Has Tarkan, beş yaşında ve kısa mesafelerdeki başarıları ile dikkat çekiyor. Handikapı da oldukça iyi düzeyde. dört numaralı Hizli Emel son zamanlarda çıkardığı dereceler ile dikkat çeken Hizli Emel, özellikle daha kısa mesafelerde kaydettiği iki ve üç derecelerle formunu gösteriyor. Bu koşuda iyi bir performans sergileyebilir. altı numaralı Şahseyn son altı koşusundan elde ettiği derecelerle lisanslı bir yetenek sergileyen Şahseyn, son dönemdeki performansı ile dikkat çekiyor. Handikapı da onun avantajına. iki numaralı Çağdaş Alaçat son dereceleri göz önünde bulundurulduğunda, Çağdaş Alaçat da koşuda iddialı isimlerden biri. Handikapı iyi ve jokeyi de deneyimli.